Barış Arduç ile mutlu bir evlilik sürdüren Gupse Özay, hayranlarından gelen “Her sabah kocama bak be diyordur” yorumuna esprili bir dille yanıt vermişti. Arduç'tan o sözlere cevap geldi. Bir takipçisinin “Gupse her sabah kocama bak be diyordur” sözlerine gülerek cevap veren Özay, “Bir ara diyordum artık demiyorum, deniz manzaralı bir evde artık bakmazsın ya denize, onun gibi bir şey” ifadelerini kullanmıştı. O sözler başarılı oyuncu Barış Arduç'a basın mensupları tarafından hatırlatıldı. Arduç'un verdiği bu cevapla güldürdü. “Ne diyorsa doğru söylemiştir benim karım, vardır bir bildiği.” Burak Dakak, kendisi gibi oyuncu olan nişanlısı Leyla Tanlar'ın başrolünde yer aldığı Erken Kış filminin galasına katıldı. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Burak Dakak, geçtiğimiz haftalarda nişanlısı Leyla Tanlar'ın, "Çok istiyoruz ikimiz de keşke biri bizim yerimize planlasa ve bir anda biz evlensek, o üşengeçlikle uzuyor, yoksa çok istiyoruz" şeklindeki açıklaması hakkında da konuştu. Burak Dakak, "Leyla da yoğunluktan dolayı evlenemiyoruz demiş, aslında evliliğe dair öyle planlarımız var, zaten haberiniz olur" dedi. Oyuncu çift, Şifanur Gül ile Berk Bakioğlu, ilişkilerindeki bir sonraki adımı attı. yirmi sekiz yaşına giren Şifanur Gül için sevgilisi Berk Bakioğlu, yaş gününde evlenme teklifinde bulundu. Berk Bakioğlu, romantik bir akşam yemeğinde hazırladığı sürprizle Şifanur Gül'e duygusal anlar yaşattı. Mutluluktan gözleri dolan Gül, parmağında sevgilisinin taktığı yüzüğün fotoğrafını paylaşarak evlilik teklifine evet dediğini dile getirdi. Gül ile Bakioğlu'nun nikah masasına yaz aylarında oturması bekleniyor. İki yıl önce evlendiği oyuncu ve model Serkan Sağdıç'tan geçtiğimiz günlerde tek celsede anlaşmalı olarak boşanan ünlü şarkıcı Melek Mosso, önceki akşam sahne öncesi samimi açıklamalarda bulundu. Boşanma sürecini geride bıraktığını belirten Mosso, yeni bir ilişki için hazır olduğunu söyledi. Sahne performansı boyunca enerjisi ve neşesiyle dikkat çeken başarılı sanatçı, "Her şeyin hayırlısı, kendimi iyi hissediyorum, kalbim yeni başlangıçlara açık" diyerek sevenlerinden alkış topladı.